Yeni videoya hoş geldiniz sevgili çocuklar, sevgili gençler. Döner efsanesi oyunumuzda nerede kalmıştık? Bakalım bin dokuz yüz paramız var. Dükkana geçelim bakalım nelerimiz var dükkanda. Alabileceğimiz bir şey var mı? Ne alalım? Meyve suyu alabiliriz arkadaşlar. Veya şu şeylerden alabiliriz. Bu ne?
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Otomatik para toplama. Hmm.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Neyimiz var?
Bunu alın, pişman olmazsınız.
Nice.
Evet.
Gelişmeniz gerekiyor.
Şu.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Tamam, bundan bir alalım. Patatesleri hızlı keselim arkadaşlar.
Gelişmeniz gerekiyor.
Aldık. Patateslerimiz artık daha hızlı olacak.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Tamam. Bir de patates kızartma makinemiz daha hızlı olsun. Bunu da aldık. Haydi bakalım başlayalım yeni döner videomuzun ilk günü. Patatesler. Oo, patateslerimiz hızlı kesiliyor arkadaşlar. Otomatik döner var.
Sorun değil.
Oo, çırak da çok iyi. Çat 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 doldur hemen. Başladık bakalım yeni günümüze. Patatesler gelsin. Gelsin patatesler. Tak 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 tak. Gerçekten çok hızlı ya. Mis gibi oldu dükkan arkadaşlar. Oo, dilenci abi hoş geldin. Bana bir dürüm diyor. Hadi sevaba girelim. Sana dürümü bugün görmedim görmedim. Bugün benden olsun. Ohoho, nasıl keyfi yerinde. Gelsin dönerler, gelsin dönerler.
Anlaştık.
Doldur. Doldur. Oo, hırsızcığım hoş geldin. Hırsızcığım hoş geldin. Patatesleri kesiyoruz. Bugün çok güzel bir gün. Müşterimiz bol. Gelsin paralar. Aa, bu hırsız çok hızlı gelmeye başladı artık ya.
Zevkle.
Zevkle. Şu amcayı çok bekletmeyelim. altmış beş yaş, yaş üstü hemen gönderelim onu evine. Torunlara götürüyor dürümleri, dönerleri. Hop. Gel gel. Basketbolcu abimiz geldi. Onu da bekletmeyelim. Müşteriler geldiği gibi gidiyor. Elimiz çok hızlı. Çocuklar elim çok ısındı. Aa, görüyorum orada hala abone olmayanlar var. Bakın arkadaşlar, kaydırın aşağıdan. Direkt ücretsiz beleş abone olabilirsiniz. Evet, geldim geldim.
Tabii ki.
Patatesler gelsin. Bizim çırağı da eğitime göndermiştik. Al bakalım sana da bir döner. Acıktı öğle arası molasında hemen dönerini verelim. Dilenci abi bugün parayı alacağım yalnız. Hem de iki tane istiyorsun hiç. Hiç böyle şey yapma. Kaçma kaçma. Gel buraya. Öyle hep de beleş olmaz yani.
Bir gün içinde iki kere geldi ya. Sabah öğle akşam geliyor. Patatesler patatesler. Şöyle şöyle. Bugün rekor kıracağız galiba. İyi satış oldu diye düşünüyorum bugün. Müşteriler hiç birikmeden hepsini gönderdik. Yalnız tezgah çok hızlandı arkadaşlar. Tezgah acayip hızlandı. Acayip seri döner çıkarabiliyorum şu anda. Elim de çok ısındı. Harikayım. Gel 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 gel. Müşteri dayanmıyor ya. Her yer para oldu. Hırsız her an gelebilir. Eli kulağındadır hırsızın. Her an gelebilir o hırsız. Aman diyeyim, yakalamam lazım onu. Paraları toplamadık. Bayağı birikti paralar.
Sorun değil.
Sorun değil. Doldur. Doldur tezgahı, doldur. Hiç bekletmiyorum. Müşteriyi bekletmiyoruz. Arkadaşlar hırsız, hırsız bütün paralarımı alıyordu az kalsın. Son bir dakikamız kaldı bakalım. Hasılat ne çıkacak hasılat? Hasılat ne çıkacak bugün bakalım bakalım. Oynuyoruz, oynuyoruz ya bu oyunu. Döner efsanesi olma yolunda devam ediyoruz. Hemen vereyim, hemen vereyim. iki üç tane al. Hemen hiç bekletmeden. Tık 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 tık. Dilenci abi hoş geldin. Bu da bizim sadakamız olsun. Sevaba girelim. Bu da benden olsun hadi. Hadi sevaba girelim bugün de. Ohohoho. Keyif yerinde. Karnı doydun mu? Bizim dilenci abiden iyisi yok. Hep birer tane istiyorlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gel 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 gel. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Çıt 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 çıt. Gerçekten çok hızlıyız arkadaşlar. on beş saniye kaldı. Paraları alalım artık. Gelen olmaz herhalde. Boş tezgah boş yani. Hadi geç sen de. Alabildiysen bir şeyler. Havada kapmalıyız. Az bunu da sen ye. Hoşça kal. <laughs> Ne kazandık? Rekor gelmesi lazım bugün. Hiç müşteri bekletmedik arkadaşlar. Bakıyoruz. Ne almışız? Oo, dört yüz. Arkadaşlar bu rekor. dört yüz altı yüz paramız var. Dükkandan ne alabiliriz? Meyve suyu alsak mı acaba? iki yüz.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Bu bizi çok yavaşlatır ya. Ne yapayım?
Serinletici portakal.
Meyve suyunu alayım. Meyve suyunu aldım. Tamam.
Nice.
Başlayalım bakalım. Evet. Kesiyoruz, kesiyoruz.
Anlaştık.
Doldur tezgahı.
Hemen geliyor ablacım dürüm. Bir döner dürüm. Hemen geliyor hiç bekletmeden. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dürümler geliyor, dürümler geliyor. Hırsız! Ya sabahın köründe uyanmış gelmiş yine hırsızlık yapmaya ya. Daha dur bakalım bir satış yapalım, biraz paramız biriksin ya. Sen şöyle al, sen, sen şöyle al. Hop sen şunu al. Bayağı iyi, sabah sabah iyi satış oldu ya.
Tabii ki.
Gelsin. Doldu. Arkadaşlar aslında şey için bir müşterilik daha yer açsak iyi olacak. Müşteriler çünkü müşteriler dayanamıyor benim hızıma. Çok hızlı yapmaya başladık döneri. Boşta bekliyorum yani. Bir müşterilik daha yapsak, şu duvarı yıksak. Hırsız. Dilenci abi nerede kaldı diyecektim, tam geldi. Bugün de sabah kahvaltım benden olsun, tamam mı? Bunu da al, bunu da al. Mevsunu da al. Ama bir daha gelirsen vermem, haberin olsun. Bugün günde bir kere vereceğim arkadaşlar. Sevaba girelim. Günde bir kere dilencinin karnını doyuracağım.
Ne istersen.
Gelsin turşular. Hop hop hop. Çok hızlıyız. kırk altıncı güne gelmişiz. Sevgili çocuklar, sevgili gençler. Bakın orada görüyorum hala abone olmayanlar var. Hemen videoyu kay-, kaydırın, alttan abone ol butonuna tıklayın. Beleş abone olmak. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, abone olmak beleş. Tık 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 tık. Sen al, sen şunu al.
Hemen geliyorum.
Patatesleri kızartalım. Turşular gelsin. Mevzular gelsin. Hop. Sen şunu al, sen şunu al. Bayağı... Hayır, hırsız. Hırsız geliyor, hırsız. Tık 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 tık. Çok iyiyiz. Elim acayip ısındı gençler. Al bakalım. Şunu da al. Mevsunu da al. Paraları topla. Of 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 of. İyi para topladık yalnız. Bonusla beraber çok para rekorumuzu kırabiliriz. dört yüz yapmıştık az önceki el. Bakalım şimdi rekor kaç olacak? Bir beş yüzü zorlarım diye düşünüyorum. Bu el bayağı çünkü seri verdik. Acayip seri verdik arkadaşlar.
Sorun değil.
Çok iyi çalıştık bugün. Çırak da elinden gelenin en iyisini yapıyor. Ona da bir döner çatlatalım. Öğle arası molasında. Hop. Şunu da al. Patatesleri ver bakalım.
Anlaştık.
Anlaştık.
Geliyor, geliyor. Ah, bir tanesine patatesi eksik koydum galiba. Oo, iyi, sorun olmadı. Aa, bu sefer parasını alırım dilenci amca. Hiç kusura bakma yani. Günde bir kere karnını doyururum. Biz de burada bakmamız gereken elemanlarımız var yani. Yetiştirmemiz gereken. Toptancıya para vermemiz lazım. Hırsız! kırk saniyemiz kaldı arkadaşlar. Ne yetiştirirsek rekor kırmamız lazım şu anda. Patates keselim. Alalım bakalım. Sen al, sen al, sen al, sen al. Şunu da al. Çok iyi. Oo, altın paralar bir sürü olmuş. Son iki müşteri daha karşılasak süre yeterse. on sekiz saniye. Şunu da verelim. Gelen olur mu? Hadi iki tane istersin diye bak bunu da yaptım sana.
Zevkle.
Haydi. İste hemen. Of arkadaşlar rekor geldi. Hırsıza hiçbir şey kalmadı. <laughs> Evet bakıyoruz. beş yüz kesin geçmemiz lazım ya. dört yüzdü az önce. Tıkladık. Of beş yüz yirmi dokuz harika. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmak ve abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Tamamen beleş. Yeni videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.